Kız var ya cennet diye orospu çocuğu. O cennetin anasını avradını sikeyim.
Tükür la tükür.
Seni sevmiyorum ben.
Siktir git orospu çocuğu, cennet sevmiyormuş.
Tükür tükür.
Sevmiyorum. Sev.
Gel.
Ya şu dönence almam.
O cennetin anasını sikeyim, tamam mı? O cennetin anasını sikeyim.
Hadi sevmiyorum. İstediğin gibi sev.
Siktir git orospu çocuğu, kimi kandırıyorsun sen?
Sarı sarı. Nasıl kalkar?
İstediğin gibi
Oğlum sapsarı ne kusuyorsun? Ne içtin? Ne yedin lan?
Abi.
Sen nereye kusuyorsun lan?
Buraya kusuyor. Onu da ver lan, sen ne yiyeceksin?
Abi ben
Gönenç kalkacaksın mı?
Ne çaldın çocuğu? Sen ne olacak abi?
Türker üşüyor mu hala? Ha? Üş, abi kusuyor ya, Buğra sikersin abi.
Tamam abi, üstüne kusmuyor ki.
Artık lan.
Yere kusuyor çocuk.
Tükür. Cevap ver.
Efendim? Üşüyor mu?
Niye içmiyorsun?
Örtelim mi?
Olsun.
Mehmet yani
otuz bir kere iki.
Abi sen niye?
annenle beraber değil.
Eğer annem buraya gelirse, Harullah bak sana yemin ediyorum. Annem buraya geldiği gibi senin annenin yanına giderim. Annenin o amından bir sikerim var ya. Ama var ya patlar annen. Seni yemin ediyorum.
Annen gelince de böyle bağırabilecek mi acaba?
Ört şunu.
Gel gel.
Ya ya ya. Ya ya lütfen.
Amkay.
Annem buraya geldiği gibi senin ananı sikmeye gidiyorum.
<laughs> Kafasına oturdu ya.
Bak yemin ediyorum bak.
Kafasına oturduğu yerde pil bitti abi.
Annen sana ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum.
Neyse beyler, bir daha içiyorsunuz mu?
Hayır.
İçeni?
Dilenci siksin.
Direnci.
Daha devam et.
Tamam.
İçeni ne yapsınlar?
Dilenci siksin.
Başka?
Başka?
Ananı da dilencisin sen orospu çocuğu.
Bu kamu spotu.